Şimdi bir, bir, bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu vatan bizim, devlet bizim, bayrak bizim. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi, toprağımızı seviyoruz. Hazır bu e, mülteciler için sınır kapıları açılmışken naçizane bir çağrım olacak. Bu vatan benim değil, bu toprak benim değil, bu millet benim değil, burada benim ne işim var diyen olabilir. İşte size fırsat. Mülteci kılığına girip sınır kapılarından defolup gidebilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Sanırım oradakiler de size kolaylık sağlarlar. Ha diyebilirsiniz, biz bu vatanın evladı değiliz. Biz Rus torunuyuz. Biz Alman çocuğuyuz. Biz İngiliz torunuyuz. Ermeni diyebilirsiniz. Diyorsanız o zaman kapılar orada sizi bekliyor. Sınır kapıları açık. Buyurun defolun gidin. Biz bize yeteriz. Her zaman olduğu gibi.